Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Cimri ile Cömert adında iki arkadaş varmış. Bir gün yola çıkmışlar. Akşam olunca yemek yemek için ormanda bir yere oturmuşlar.
Benim yemek çuvalımın ağzı açılmıyor. Senin azığını yiyelim. Tabii ki yiyelim arkadaşım.
Bir gün iki gün derken Cömert'in azığı sonunda bitmiş. Cimri'nin azığını yemeye gelince Cimri gece olunca kaçmış. Cömert uyanınca yanında Cimri'yi bulamayınca arkadaşının oyununu anlamış.
Cömert yoluna devam etmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, D tipi düz gitmiş. Altı ay bir güz gitmiş. Sonunda bir ev görmüş. Çok acıkmış. Yiyecek istemek için kapıyı çalmış. Evde kimsecikler yokmuş. Eve girmiş, masanın üstündeki pideden di- bir dilim yemiş. Sahibi gelince söylerim diyerek kerevetin altına yatmış. Az sonra fare, ayı ve tilki gelmiş, pideyi yemişler.
Benim sobanın üstünde gümüş tencerem var. Kim bulursa alsın.
Çukurlukta koyun başı e, gibi gümüşüm var. Kim bulursa alsın.
Ayı. Benim çukurlukta at başı kadar altınım var. Kim bulursa alsın. Demiş.
Merhaba. Demiş. Konuşulanları duyan Cömert sabahleyin tencereye gümüşü ve altını almış.
Şifacılardan peş padişahın kızı hastalığın iyilik yapar yaparak, açları doyurarak, fakirleri giydirerek iyileş iyileşeceğini öğrenmiş.
Saraya gelmiş, padişahın huzuruna çıkmış. Padişah söyle bakalım delikanlı ne diyeceksin?
Söyle bakalım delikanlı ne diyeceksin?
Kızınız açları doyur, doyurup fakirleri giydirirse iyi, iyileşir.
Padişah hemen Cömert'in dediğini yapmış. Kızı iyileşmiş. Sen kızım, kızımı iyileştirdin. Ben de seni kızımla evlendirip padişah şah yapacağım. Merhaba Cimri. Nasıl padişah oldun?
İyilik yaparak padişah oldum. Başımdan bunlar geçti. Cimri hemen Cömert'in gittiği eve gitmiş. Pidenin hepsini yemiş, kerevetin altına saklanmış. Eve gelen fare, tilki ve ayı cimriyi bulmuşlar. Bütün ağzını yiyerek ko- kovalamışlar. Cimri de bundan ders çıkarmış. Vermekle azal, azalmazmış nimet. Vermeyene nasip olmazmış yemek. Anlamış cimri bu hikmeti, paylaşmış eline geçen tüm nimeti. Gökten üç elma düşmüş. Birisini anlatanın başına, birisini dinleyenin başına, birisi de cömertin, cömert olanların başına.